Bodrum Yalıkavak'tan
Herkese günaydın.
herkese günaydın. Şimdi sabah Cennet Koyu'nda uyandık.
Evet, orada bir denizimize girdik. Hala saçlarımızın
Yalıkavak. Çıkın çıkın gelin.
kötü. Gelin valla.
Arkadaşlar güneş panelleri üzeri toz toprak kir olduğu zaman e, verim azalıyor. O yüzden ara sıra güneş panellerini silmek lazım. Öbür taraftan yarısını silmiştim. Bu taraf bakın ne kadar tozlu. Özellikle böyle topraklı yollardaysanız panellerinizi mutlaka silin. İki günde bir, üç günde bir. Şimdi sabah Cennet Koyu'nda uyandık.
Evet, orada bir denizimize girdik. Hala saçlarımızın yaşı kurumadan kendimizi
Evet. Bodrum'un en ünlü mekanı olan Türkbükü'ne.
Türkbükü'ne attık. Az sonra Türkbükü'nü keşfedeceğiz. Bu keşifte bizlerle beraber olursanız çok seviniriz.
Evet, aracımızı buraya koyduk. Türkbükü'nde merkezde. Boş bir yer bulduk biraz.
Yanlardan.
Şimdi sahile doğru gidiyoruz.
Evet. Bugün Türkbükü'nde beachlere bakacağız.
Takılacağız. Burası Bodrum Belediyesi'nin Türkbükü'ndeki kafeteryası. Yeme, içme, çay, kahve, meşrubat her şey var. Fiyatlar da belediye fiyatları olduğu için uygun. <clears throat> Şemsiyeleri kiralıyorlar mı acaba? <clears throat> Şu sarılı abine lifeguard diyor.
Ama
Koşun.
boş yer yok.
Tamam. Biraz
Bir yere koyalım diyeceğim ama nereye?
kenara mı gidelim ya da?
Burası bunun gölgesi ne tarafa vuruyorsa sen bak, bu tarafa mı öbür tarafa mı?
Evet, Türkbükü sahildeyiz.
Denizden çıktık, duşumuzu aldık.
Şimdi
Kurularımızı giydik. Şimdi sırada bira saati.
keyif var. Biraz kalabalık. Ama burada işte belediye kafe var. Ve duş imkanı var.
Diğer beachlere göre.
Şeyimiz uçtu.
Oh, alayım geleyim.
Suyu güzel, temiz. Dibi gözüküyor berrak. Evet.
Denizden çıktık. Şu an gün batımı izleyebileceğimiz bir alan var mı yok mu bilmiyoruz ama akşam bir şeyler atıştırmak için şu an Türkbükü'nün sahiline iniyoruz.
Türkbükü sahiline. Hadi bakalım. Evet, hamburger menümüz.
Hmm.
Türkbükü'nde olmazsa olmaz
Hamburger.
hamburger menü.
Hatta şöyle yapayım.
Deniz çok güzel gözüküyor ama.
Masaları kuruyorlar bak denize yavaş yavaş.
İnsanlar hala denizde ama biz acıktığımız için.
Denizi bugün erken kapattık.
Evet. Yoruldu mu?
Hı hı.
Gel ortadan yürüyelim de burada şey olmaz.
Evet. Türkbükü. Yavaş yavaş sokaklar hareketleniyor. Mekanlarda insanlar rakı balık. Türk kahvaltısı yetmiş lira. Tostlar otuz beş lira. Levrek ızgara seksen lira. Çupra seksen lira.
Hı hı.
Salata elli lira. Şöyle güzel bir mekan. Memur dostu bir mekan. Aşkım.
Beklemediniz ki.
Sen burada ne gösterdin bana değil mi?
Balığın altına baksana.
Ha, balık şekli mi? Ha. Telefonla konuşurken anlamamıştım.
Fark ettim çünkü böyle baktım.
Ay, anlayamadım. İsmine mi mekanın şey?
He, anladım.
Tabii Bodrum Belediyesi'nin kafeleri var. Birçok mahallede var Bodrum'da. Oraların fiyatları daha uygun.
Aynen. Biz Bodrum'da tatil yaptığımız sürece onları merkeze alıyoruz. Onlara yakın olan koylarda ya da beachlerde denize giriyoruz. Sonra da günü kapatıyoruz.
Evet. Aracımıza geçip uyuyoruz.
Burası ki
Evet, Türkbükü'nde gece sahilde
Türk kahvesi eşliğinde hafif bir meltem. Çok güzel. Meltem mi bu, lodos mu? Meltem değil mi?
Meltem galiba tat, tatlı ismine göre.
Evet, çok güzel. Arkadan gelen müzik sesleri.
Telif yemeyiz inşallah.
Yemeyiz.
<laughs> Ama gündüz bu kadar kalabalık değil ama şimdi bayağı bir kalabalık oldu.
Beachlerdeki bütün insanlar şu an yollarda.
Birazdan bir tur atarız. Bir korona partisi yaparız.
Bakalım.
Evet. Bodrum Türkbükü geceleri hareketli.
Ama şimdi herhalde millet daha yemek yiyordur. Akşam yemeği saati insanlar için. Bizim için geç bir saat ama yemek için.
Radar gibi oluyor gözlerimiz. Bir o yana.
<laughs> Bir tarafta şeyler var. Kıyafet satan mekanlar var.
Bu ne beziydi?
Şile bezi galiba.
Şurada yanıyor bir şey.
Ama o bir telife girer ha. Evet. Biraz dolaştık Türkbükü'nde. Dolabımız kaç derece?
dokuz, sekiz.
dokuz sekizlik dolabımız. Bir şeyler alacağız. Sahile gideceğiz. Takılacağız.
Burası nasıl?
Daha da sahile gidebiliriz. Gidemez miyiz?
Dağda sahile nasıl gidelim? Herkes kapatmış. Şurası platform.
Tamam o zaman. Şöyle bir tanesini tut bakalım.
İkisi iç içe gelmiş.
Şurada bir arkadaş müzik yapıyor. Sandalyelerimizi getirdik. Zaten gençler de öyle yapmış.
Bir yangının külünü yeniden yakıp bir yangının külünü yeniden yakıp.
Külünü yeniden yakıp geçtin. Ee, soft drinklerimizi aldık.
Soft.
Aşırı soft.
Evet, aşırı da soğuk.
İnsanlar denize giriyor hala. Dur ben onları bir çekeyim geleyim bir dakika.
Çek çek.
Evet, bayağı bir giren var. Nasıl su, su sıcak mı? Güzel mi? Gayet güzel. <laughs> Sağ olasın, iyi bayramlar.
Abi hayırlı akşamlar.
Evet, su çok güzelmiş.
Öyle mi dediler?
Evet, altı yedi kişi giriyor.
Hmm. Önünü alayım mı? Yıldızları bir görebilseniz.
Ay çıkıyor bak.
Evet, gördüm.
Gündüz gibi değil mi?
Hayat hala devam ediyor. Denize girenler, sahilde oturanlar, mekanlarda oturanlar, yürüyüş yapanlar. Hani sabah gün, gün gibi yani.
Evet. Tatil başlasın. Canlı müziğimiz de var.
Tabii.
Akordeon eşliğinde. Bodrum Yalıkavak'tan
Herkese günaydın.
herkese günaydın. Bu sabah da Yalıkavak'ta uyandık. Saat sekiz.
Mekan yaptı. Balkonunu aşağı yukarı.
Burası halk plajı galiba.
Evet. Bence öyle.
Biz.
Spor aletleri de var.
Ha, evet. Burada sabah spor da yapabilirsin.
Hem ağaçlar var sahilde.
Çok güzelmiş ya.
Denizde çok güzel gözüküyor değil mi?
Evet. Fırından yeni çıkmış taze taze poğaçalarımızla
Kaşarlı poğaça. Çok güzel ya. Evet, denizimize girdik. Şimdi kahvaltı yapmak için
karavanımıza gidiyoruz.
araya doğru gidiyoruz. İnsanlar sabahları koşuyorlar, yürüyorlar.
Spor aletlerini de görmedim ama çok hızlı bir sirkülasyon var koşu ve yürüyüş için ama bu sokaklarda da yürünür yani.
Evet. Evet, Yalıkavak'ta
Neydi burası?
Küdür.
Hah.
Küdür koyuna geldik.
Küdür koyuna geldik.
Bir tane gölge buldum. Ben şimdi eşyaları yavaş yavaş oraya doğru taşıyorum.
Bay bay.
Hadi bakalım. Şöyle geniş bir ağaç gölgesi buldum. Şurada kahvaltı yapacağız. Size denizi de göstereyim. Evet. Kahvaltı yapacağımız ağaç altına.
Kahvaltı yapmaya gidiyoruz.
Hadi bakalım. Bakalım beğenecek misin yerimizi?
Evet, ben görmedim bugün Ali Ali ayarladı ama gördüm şimdi.
Şurada gördün mü? Çok güzel bir gölge var.
Evet, burada bir denize gireceğiz.
Bakalım.
Kahvaltımızı yaptık. Kahvaltıyı biraz eritelim.
Bakalım bir de buranın denizi nasılmış?
Masmavi gözüküyor.
Ben bir atlayayım mı?
Atla bakalım. Nasılmış? Deniz biraz soğuk. Soğuk derken serin.
Evet. Ama içinde balık var.
Evet, burada çok balık vardı. Daha önceki gördüğümüz yerlerde bu kadar balık yoktu. İşte o da biraz soğuk olduğundan galiba.
Bak orada çekelim.
Biraz önce burada denizde yüzerken bu kayalıklarda
Karşıda kayaları gördük.
mezar gibi, anıt mezar gibi bir şeyler gördük. Onlara bakmaya geldik. Böyle değişik figürler var sanki.
Evet ama işte orada kararsız kaldım. Kayalardan mı oyuldu? Hani yağmurla falan.
Yani evet, o şekiller biraz farklı ama burada bir anıt mezar var. Aslında
Kireçle boyamışlar.
yani bir tabela falan bir şey yapsalarmış.
Var ya, yağlanmamış olsaydı sen şuradan basar içeri bakardın.
Bakarım yine.
Yan tarafa da basabilirsin sanki.
Mezar mı?
İki tane mezar var.
Kamerayı vereyim mi? Durabilir misin?
Şöyle yukarıdan gösterebilirim. Evet, burada iki tane
Kaya mezarı.
mezar var. Kaya mezarı.
Tepelerde çok güzel şeyler varmış ama zamanla aşınmış hep.
Evet. Ve şöyle çok güzel bir manzara var.
Evet ya, denize karşı. Anlaştık mı?
Ha, ha, evet, burada merdiven var. Şöyle bakalım.
Anlaşmadık gibi bak.
Yok, çıkmayacağım da.
<laughs> Daha yukarı.
Ama çıkmak da istiyorum.
Hadi çık.
Aa.
Dikkatli çıkalım.
Evet, bu merdivenlerden.
<laughs> Aslında var ya, şeyi versen seni çekerdim ha.
Şimdi o tarihi eserlere baktık. Sağ tarafta bir koy daha var. Oraya doğru yürüyoruz.
Yolu da bayağı asfalt falanmış.
Eskiden, evet, eskiden burada bir tesis vardı galiba.
Muhtemel bak buradan da demirler var.
Ama şimdi
Giriş kapısı gibi falan mı burası?
evet, okaliptuslar var.
Aynen, bir de şurada böyle hani çiçek ekimi ekilmiş gibi yani.
Ha, şuraya bir peyzaj düzenlemesi yapılmış zamanında.
Evet.
Palmiyeler falan ekilmiş ama kurumuş palmiye.
Şurada böyle elektrik kabloları falan varmış. Belki burası böyle bir gece kulübü, beach falan öyle bir şeydi belki de.
Belki de. Evet. Ama kumsal güzel gözüküyor.
Hı hı. Palmiye varmış zamanında ya.
Su harika. Buranın suyu daha ılık sanki.
Ve daha güzel. Yani daha böyle saydam. Bakar mısınız? Şuradaki kumları da çok güzel. Hiç sıcak değil biliyor musun? Güneş olmasına rağmen.
Hmm, evet. Güzel bir yer. Arka tarafta ağaçlar var.
Çamlar, okaliptüs, palmiye.
Yalıkavak. Çıkın çıkın gelin.
Kötü. Gelin valla.
Evet, arkamızda anıt mezarlar var.
Önümüzde de sonsuz bir deniz.
Önümüzde de evet. Arkamız eskiden Dodo Beach denilen bir yermiş. Kapanmış ama eğlence mekanıymış. Kumu da
Kumu Venezuela'dan gelmiş.
evet, orada birine sorduk. Ayak yakmayan bir kum dedi. Adamlar Venezuela'dan getirdi dedi.
Üzerinde yürüyorsunuz, yatıyorsunuz, hiçbir şey olmuyor ya. Çok güzeldi.
Bembeyaz. Minik minik kumlar.
Biz mermer tozu zannettik ama yine de bilmiyoruz.
Ayak yakmıyor. Biz bu plajda denize girdik. Hemen arkada bir plaj daha var. Orayı da gösterelim size. Çok rüzgarlı burası. Karavanlar var. Bayağı bir karavan var burada.
Duş suyu yapmışlar.
Ha, duş suyu yapmışlar. <laughs>
Oo, burası çok dalgalı aşkım.
Evet.
Ben sucuk pişirdim mangalda. Şöyle soğumasın. Hava bugün biraz esintili, eserekli. Deniz kenarında. Şöyle bir soframız var. Ateşi üzerinde, buharı üzerinde.
Afyon sucuğu, Niğde gazozu, Bursa suyu,
Afyon ekmeği, market domatesi. Bursa
Muğla domatesi. O zaman
bir Tokat, bir Hatay. Burada bize afiyet olsun.